Aşağı bir Allah şimdi ilave şey yapmış.
Yaklaşık 116 yıldır yaptığımız bu keşke şu anda bu bayramda toplu bayramlaşma töreninde, merasiminde 12 bin kişiye ikram edeceğiz bunu Allah nasip olursa. Şu an o 32 kazan keşkek yapmayı düşünüyoruz. 850 kilo civarında et kullandık şu an. 600 kilo civarında buğda, 600 kilo buğda, 850 kilo et, 32 kazan keşkek yaptık. Bu yılki keşkeğimizin çok iyi olmasını bekliyoruz Allah'ın izniyle. 10-12 bin kişi gibi kişi düşünüyoruz şu an.
Güzel bayramlar dileriz. Hoş geldiniz. Sağ olun, geldiniz. Bayramınız mübarek olsun.
Tamam, o yeter, o yeter. Tamam. Eline sağlık.
Adamı saat 3'ten sonra geldi. 3'ten sonra şeye. Tövbe estağfurullah. 3'ten sonra. Yaşlı adam.
Ben hadi ekranlara kadar burası
Ama.
Bu bizim eskiden yıllardan beri geleneğimiz. Artık her yerde ünü duyulmuştur keşkeğimizin. Böyle bin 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 zahmetle olan bir şey. Ve artık köyümüzde çok sevilen bir şey artık çevrede. Herkes artık biliyor. Şu anda da başladı bu süreç. Köyümüze hayırlı uğurlu olsun.
Bugün akşama kadar keşkek
Akşama kadar devam edecek.
Bayram bize geleneksel olarak büyüklerimizden hediye kalmış bugün. Önemi ve değeri bizim için çok büyük. Hem akrabalar, eş, dost açısından birbirimizi görmek için büyük bir dezavantaj. Hem de kendi geleneklerimizi devam ettirmek için, gelecek nesillere daha iyi bir aktarımda bulunmak için bizden yana değerleri çok büyüktür.
Çek çek bugün bayram. Bayram mübarek olsun Kadir abi. Bayram mübarek olsun.
Bu faaliyet 116 yıldır atalarımızdan bize kalan geleneği, kültürü yaşatıyoruz. Bayram şenliği. Yine atalarımızdan aldığımız kültürü, geleneği, keşkek geleneğini yapıyoruz. Oldukça yoğun talep var. Hava kapalı olmasına rağmen köyümüzün merkezi oldukça kalabalık. Binlerce köylümüz her bayram köyüne gelir. Büyüklerinin ellerini öper, mezarlık ziyaretlerini yapar. Bu geleneğimizi nice yıllar yaşatmaya devam edeceğiz.
Bir tane. Ortada bir tane. Gel. Bir tane.